Bre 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 bre. Ne ekeceksin?
Ha? Ne?
Tarlaya diyorum. Ne ekeceksin?
Ne bileyim bilmiyorum ki. Her şey yalan geliyor bana kabak. Her şey gözüme boş görünüyor yemin ediyorum.
Tarla boş ya. <laughs> Ondan öyle görünüyor.
Allah Allah. Öyle mi? Buraların en komiği sen misin kabak? İşin gücün mabra ya. Allah Allah. Azıcık ciddi ol kardeşim. Bir şey konuşuyoruz değil mi burada?
Ya ölenle ölecek değilsin ya.
Ya kardeşim tamam ölenle ölecek değiliz ama öyle olmuyor işte. Hep aklımda daima ettiğim laflar dönüp duruyor biliyorsun ha. Ama ben de hakkımı istedim be kardeşim yani. Ha?
Bak hele.
Hı.
Sen bu dayını sahiden seviyormuşsun ha. Yani hiç bilmezdim.
Ben de bilmiyordum kabak. Ben de bilmiyordum.
Nereye Ramazan?
Ne bileyim bilmiyorum. Gidiyorum öyle biraz kafa dinleyeceğim. Ne bileyim sonra karar veririm ne ekeceğime ne biçeceğime.
Vay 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 vay. Tarlaya bak.
Kabak!
Ha.
Öyle çok fazla durma. Kafana güneş girer ha.
Hepiniz mi uyuyordunuz o gece? Bir ses duyan, bir şey gören olmadı mı?
Ben çiftlikten ayrılmıştım. Burada değildim zaten.
Ben bütün gün çiftlikte koşturup durmaktan bitap düşüyorum. Akşam da zaten yattığım yeri bilmiyorum.
Vallahi ben hiçbir şey duymadım. Duysam da korkarım. Kalkıp bakamam ki.
Ben ne bir şey gördüm ne bir şey duydum. Ancak zabanla işte.
Sen de mi deliksiz uyudun o gece?
Yok. Uykum kaçmıştı. Benim uykum kaçınca avluya çıkar azıcık dolanırım.
O gece de çıktın mı?
He, çıktım. Kedilerimi besledim.
Ee, bir şey gördün mü?
Görmesine gördüm ya. E, pek mühim değil.
Sen anlat bakalım. Mühim olup olmadığına biz karar veririz.
Yok, anlatmayayım. Bir işinize yaramaz komutanım.
Belki yarar. Sen söyle.
Yok. Ee, yani yanlış olur.
Seyyare Hanım hariç herkes dışarı.
Geç. Geç, geç. Geç. Geç.
Otur bakalım. Ee, anlat bakalım ne gördün? Bak. Söylemezsen suçlu duruma düşersin.
Onu gördüm.
Kimi?
Serap Hanım'ı. Yani onun da herhal uykusu kaçmış dolanıyordu.
Saat kaçtı?
Gece yarısından sonraydı. on ikiden sonra filan.
Yalnız mıydı?
He, yalnızdı.
Ne yapıyordu?
Söyledim ya komutanım. Dolanıyordu. Gözü kapıya bakıyordu. Beni görmedi ama...
Serap Hanım'a sorsanız daha iyi olmaz mı?
Kanun soru sordu mu cevap vereceksin. Kanundan bir şey gizlenmez.
Tövbe. Ben kanundan bir şey saklamıyorum. Yani Serap Hanım'a sorarsanız o daha iyi cevap verir diye söyledim.
İyisine kötüsüne karışma sen. Bildiklerini anlat.
Ben o gece her zamanki gibi çöp dökmeye çıktım. İstemeden kulak misafiri oldum. Yani sesleri çok alavlıydı.
Niye kavga ediyorlardı?
Ee, toprak tarla meselesinde.
Neymiş bu tarla meselesi?
Muzaffer Bey yeğenine yani Zaloğlu'na toprak tarla filan vermiş. Ee, Serap Hanım da çok kızdı. Bağırıyordu niye verdin diye. Ee, Muzaffer Bey kavgadan sonra çıktı zar.
İşimiz bitti sayılır. Yalnız size birkaç soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Muzaffer Bey'in vurulduğu gece binadan dışarı çıktınız mı?
Evet çıktım.
Nereye çıktınız?
Avluya.
O saatte ne sebeple dışarı çıktınız?
Neden soruyorsunuz?
Vazifem. O geceye dair bütün ayrıntıları bilmemiz lazım.
Muzaffer'i merak ettim. Odada beklerken sıkıldım, nefes almak için dışarı çıktım.
O gece Muzaffer Bey neden geç saatlere kadar dışarıda kaldı? Özel bir sebebi var mıydı?
Ne demek istiyorsunuz?
Kavga etmişsiniz. Öyle mi?
Siz nereden biliyorsunuz?
Bunun bir ehemmiyeti yok. Hangi sebeple kavga ettiniz?
Bu sizi hiç alakadar etmez.
Tarlalar yüzünden mi?
Lafı ne demeye getiriyorsunuz? Tarlalar yüzünden kocama sinirlenip onu vurdum mu?
Ben öyle bir şey söylemedim.
Sadece o gece neler olup bittiğini öğrenmek istedim.
Benim acım bana yeter. Bir de kalkmış. Yeter lütfen. Çıkın evimden. Lütfen çıkın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.